Önceki videom gitmişti. O yüzden aa devam ediyor. Gitmedi. Devam ediyoruz. Yanlışlıkla tableti kapattım. Yanlışlıkla değil. Evet. Alsop. N G. Collins. Collins. Harris. Harris. Dışarı attı. Yeah. Matias Jensen, Tim Krul'a. Tim Krul. Bir Robinson. Kale boş. Atamadılar. Çok kötüler bunlar. Kalenin boş olduğunu gördük herhalde. Atamadılar. Hala şoktayım. Pogba'ya bir pas çok hızlı. Angie. Denedik, çok iyi olmadı. Alsop. Angie Kipre. Collins. Collins. Bucao! Şu tekrarını izliyoruz. Nasıl olmadı? Falaya Sakko. Yanağlar. Alsop. Çok soğukkanlı. Ama iki tane gol yedi. Pogba. Alırsa gol. Ama alamadı. Plano. Jonathan Mensah. Of. Robinson'un çok kötü bir faulü var. Kullanıyor diğer takım. Ama Tim Krul onları yemez canlarım. Daha çok sabredin. Daha çok. Zaten doksan dakikanın sonuna geldik. Neredeyse. Azıcık bir gol daha yiyeceksiniz sadece. <laughs> Korkmayın. Ojo. <laughs> Ojo, Romeo. Romeo. Harris, Harris. Aldı. Dünyanın en iyi defansı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Maç bitti. Görüşmek üzere.